Selamlar. Adım adım Clash at the Castle'a doğru gidiyoruz. üç Eylül Cumartesi günü saat sekizde akşam. Mis gibi saatte pay-per-view izleyeceğiz. W W E'de biliyorsunuz ki Instagram üzerinden böyle this or that diye bir şey yapıyor. Bunları paylaşıyor. This or that'tir bilmem nedir. O mu bu mu diye. Bu sefer de Drew McIntyre ile Roman Reigns ile ilgili bir şey sormuşlar. Ara ara böyle şeyler yaptıkları zaman ben de eğer kendi fikrim falan varsa biliyorsunuz bununla ilgili eee, fikrimi belirtiyorum. Bence A'dır B'dir falan diye. Hatta bir yandan dur telefonumu da yanımda bulundurayım. Çünkü şu an bunu bir görsel olarak veriyorum size bunları ama telefondan birazdan oy verip bakacağız yüzde kaç oy almışlar. Onları direkt buradan göreceğiz. Bu güzel, hemen şudur, bunu bir ayarlayayım. Göreceğiz derken ben buradan size gösteririm. <laughs> Öyle söyleyeyim. Buradan böyle direkt gösteririm yani. Şimdi evet arkadaşlar, Credit One Bank'in e, sponsorluğunda This or That, o mu bu mu? Böyle sponsorluklar ben de alsam ya, Enzomania falan, değil mi? Haftalık gündem sohbet her hafta devam ediyor zaten. Oraya sponsor olmak isteyenler yakında iletişim şeyi falan. Şimdilik Instagram'dan yazabilirsiniz bana. <laughs> Discord'dan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Hadi geçelim. Bakalım ne sormuşlar. Soru bir. Who has the better entrance? Kimin girişi daha güzel? Uuu, bir dakika bak, bu, bu, bu bir tık beni zorlayabilir. Çünkü Roman Reigns'in girişinde şöyle bir şey var. Roman Reigns aslında, aslında giderken girerken ekstra bir şey yapmıyor. Sadece ağır ağır yürüyor değil mi böyle? Ağır ağır yürüyor. İşte We The Ones falan çekiyorlar. Bilmem ne. Heyman'dan işte yok şeyi alıyor. Kemeri ki bir süredir Heyman da yok böyle. Kendisi takılıyor. Ama Drew McIntyre'ın giriş konusunda daha yaratıcı olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle Claymore. <laughs> Özellikle kılıçla falan işte onu yere sokup işte alevler falan püskürmesi bilmem ne falan. Müzikle beraber uyumu çok güzel ki kendisi de hali gereği zaten çok girişine uygun. Ben o yüzden şu an sizin gözünüzün önünde <coughs> buna bir cevap vereceğim. Şuradan girelim. Instagram'dan. Şöyle bakın, burada seçenek var. Şu. Roman Reigns mi Drew McIntyre? Ben Drew McIntyre'a vereceğim. Ama girişlerde görmüş olduğunuz üzere üstteki Roman Reigns, Roman Reigns yok etmiş. yüzde yetmiş bire yüzde yirmi dokuz. Yok etmiş. Ama ben Drew McIntyre diyeceğim buna. Devam edelim. Buradan basamıyorum görsel olduğu için. Direkt Insta üzerinden yapmıyorum. Superman Punch mı Claymore mu? Oo, şimdi Spear mı Claymore mu diye sorsaydım mesela Spear deme ihtimalim yüksek olabilirdi. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Spear'dan Spear'a fark var. Bana da çok soruyor. Abi hangi Spear sence daha iyi falan diye. Şimdi Edge'in Spear'ı bildiğiniz sarılmak gibi bir şey. Ee, Batista'nın Spear'ı da ona yakın bir şey. Ama Goldberg ve Roman Reigns'in Spear'ları. Bak mesela Bobby Lashley de Spear yapıyor. Spear yaparken o dönüyor değil mi böyle? <laughs> O da değişik bir şey. Ama mesela bana göre en iyi Spear Goldberg'ündür yani ama asıl şey Goldberg'in, Prime Goldberg'ündür. Roman da iyi. Böyle havada uzuyorlar yani farkındaysanız. Roman da uzuyor biraz da, Goldberg de uzuyor. O güzel bir hava katıyor. Ama şimdi Superman Punch'la Claymore'u kıyaslarsak ben buna Claymore diyeceğim.
Roman fanları çok fazla olduğu için Instagram'da muhtemelen buna Superman Punch'a gelmişlerdir de şimdi kusura bakmayın da hareketin güzelliği açısından bence Claymore ya. Bir de Superman Punch aa, yani bazı arkadaşlar yazıyor yorum olarak aşağıda görüyorum. Muhtemelen Roman Reigns herhalde en son iki iki buçuk yıl önce izlemiş insanlar yazıyorlar bunları. iki yıl bile değil yani. iki buçuk üç yıl önce en az izlemiş insanlar işte havaya zıplayıp yumruk vurarak rakiplerini yeniyor diye. Arkadaşlar, Superman Punch'la en son daha geçen yayında konuştuk bunu. En son kimi yendi ki şey? Roman Reigns. Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben iki bin yirmi Kasım'dan beri, Survivor Series'den beri aktif full time izliyorum. Ara vermiştim daha önce. Ben hatırlamıyorum, böyle çok küçük bir rakip bir şey falan olduysa belki hani knockout etmiştir de direkt şununla maçını yendiğini falan ben hatırlamıyorum pek. Gerçekten hatırlamıyorum yani, ya Spear yapar ya şey zaten Guillotine'le falan çok yendiği oldu. Ben buna Claymore diyeceğim. Gözünüzün önünde Claymore diyeceğim. Bakalım Instagram'da ne demişler. Claymore. Evet, yüzde elli altıya şurada az çok görürsünüz. Büyük ekranda veririm belki. yüzde elli altıya yüzde kırk dört Superman Punch üstün gelmiş. Okey, olabilir. Şimdi aşağı atalım bakalım bir sonraki sorumuz ne? Who is stronger? Abi öyle sorular soruyor ki Drew McIntyre'a veresim geliyor. <laughs> Ya öyle ama yani bana göre. Şimdi sen eğer Spear mi şey mi diye sorarsan, bak Guillotine mi Claymore mu, Spear mi Claymore mu diye sorsan muhtemelen Roman tarafına verirdim. Ama Superman Punch'la verirsen ben şey derim yani. Claymore derim. Ben, öyle artık. Hani Superman Punch eskiden daha böyle aktifti. Şimdi kim daha güçlü diye sorarsan buradaki güçten kastın şey değil tabii ki. Burada güç hani hangisinin overall'ı daha yüksek falan gibi değil. Bildiğiniz fiziksel güçten bahsediyordur diye tahmin ediyorum zaten. Who is stronger diye. Abi ben bunu bilemiyorum da sanki Drew McIntyre gibi geliyor bana ya. Bunu size de sorayım bakayım. Siz de hadi aşağı yazın zaten. Siz de şu dört soruyla ilgili bütün fikirlerinizi yazın aşağı. Sizce kim daha güçlü? Bana güç olarak sanki bilmiyorum da Drew gibi geliyor ya. Ben üçtür Drew gidiyorum farkındaysanız. <laughs> İşte Roman düşmanısın sen o yüzden falan. Hadi bunu da başlayın. Hani hiçbir şeyin düşmanı olmadığım biri kalmadı zaten. Abi su içiyorsun, kesin kola düşmanısın sen. Abi sen Samsung telefon kullanıyorsun, iPhone düşmanı mısın? Kim daha güçlü dersen bilmiyorum ama az çok böyle ring dışındaki bazı şeylerini falan da izlemişken ben buna Drew diyeceğim. Ben buna Drew diyeceğim de burada Roman yok etmiştir gibi geliyor bana. Bakalım. Bakalım. Roman Reigns yüzde altmış yedi. Roman Reigns böyle böyle yüzde altmış yedi. <laughs> Nasıl, nasıl bir yöntem ilkellik ya. <laughs> Kendime gülüyorum şu an.
Who you got at Clash at the Castle? Tahmin videosunu izleyenler zaten görmüştür. İzlemeyenler de sonradan izleyebilirler. E, kim diyorsun? Ben Roman Reigns diyorum buna. Kim kazanacak sizce? Who you got? Who you got? Yani kimi tutuyorsun diye sorarsa tuttuğum biri yok. Ya ben taraf tutmuyorum bunları izlerken. Triple H gelirse yarın öbür gün tutarız belki de. Yani bir taraf tutmuyorum. Ha, istediğim kişi olabilir. Bu, bu maçta istediğim kişi de yok benim bu arada. Hani şu kazansın daha iyi olur falan diye. Eğer mantıklı şekilde kemerler artık ileride ayrılacak bilmem neyse Drew da kazansın, okey. Yani benim için bir sıkıntı yok. Ama hani kim kazanır diye algılıyorum ben bu soruyu. O yüzden Roman diyeceğim. Tahmin videosunda da Roman dedim. Bakalım. <laughs> Bakalım Roman yüzde kaçla almış. Çok merak ediyorum. Oo, basıyorum burada. Dur bir dakika. Kaynamasın. Oo, bastık. Roman Reigns yüzde altmış yedi, Drew McIntyre. Dur, Tyson Fury çıktı hayda. Bunu ben bilgisayarda durdurabiliyorum da burada durduramıyorum ya. Bakın şöyle yapalım. Burada. Alın. Böyle. <laughs> yüzde altmış yediye yok etmiş Roman Reigns Drew McIntyre'ı. Yani dört tane şeyde üç tane Drew McIntyre dedim ama öyle bir sorular sorduk ki yani. Mesela şey falan dese işte. Kimin boyu daha uzun? <laughs> Drew McIntyre yani. <laughs> Öyle ona bile Roman Reigns diyenler çıkar biliyorsun değil mi? Ya o ayrı bir şey. Ya umarım güzel bir maç olur. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Yarın, yani siz bu videoyu gününde izliyorsanız bu video Cuma gününün videosu. <sighs> Cumartesi günü için konuşuyorum. üç Eylül Cumartesi günü akşam saat sekizde Clash at the Castle'ı beraber izleyeceğiz. Muhtemelen bizim Discord sunucumuzda arkadaşlar yine kendileri organize olup işte ekranını paylaşıp kendi paylaş, kendi izlediklerini sizlere de sunabilirler. Oradan da gidip canlı izlemek isteyenler onlara katılabilirler. Benden bağımsız bir şey bu. Ben demiyorum ki, çünkü çok oluyor mesela. Bir arkadaşın yayınında bir şey oluyor, bir aksaklık oluyor, donuyor falan böyle, hemen canlı yayında bana geliyorsunuz. Öyle bir şey yok. YouTube'da ben, siz nasıl evde oturup izliyorsanız bir yandan da beni izliyorsunuzdur diye düşünüyorum tabii. Bir yandan şovu, bir yandan beni anlık reaksiyonları falan böyle görmek güzel olur. Bak şu an hayal ettim de güzel olurmuş ya. <laughs> İzlerdim kendimi yani. Ben de aynı sizin gibi. Chat'im burada. Burada da şovu izleyeceğim. Öyle takılacağız. Mis gibi. Görüşürüz. <laughs> Çok hazırlıksız yakam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.